YasarUniversitesi Evde Kal Söyleşilerine hoş geldiniz. Bugün 29 Nisan 2020. Ben Seçkin Özdemir. Psikoloji bölümünden Ayşe Ender Altıntoprak bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Seçkin Bey.
Hocam nasılsınız? Biz sizleri çok iyi tanıyoruz. Kısaca sizlerin kendisinden bahsetmenizi ve evdeki günleriniz nasıl gidiyor bunu merak ediyorum.
Evdeki günlerim nasıl gidiyor? Zor gidiyor aslına bakarsanız. Çünkü bütün rutinimiz değişti. Herkeste olduğu gibi benim için de öyle. Benim bir sürü değişiklik yaşadığım bir zamana da geldi bu pandemi süreci. Uzun yıllar Ege Üniversitesi Psikiyatri Kliniği'nde öğretim üyesi olarak çalışmıştım. Ocak ortasında o görevimden ayrılıp YasarUniversitesi ailesine katıldım. Benim için büyük bir değişiklikti. Ardından yeni derslere girme, yeni öğrencilerle tanışma, yeni bir ortamda olma, bunlara adapte olmaya çalışırken pandemi süreci geldi. Dolayısıyla benim için çok fazla değişikliğin hepsinin beraber olduğu bir dönemdi. Duruma ayak uydurmaya çalışıyorum aslına bakarsanız. Biliyorsunuz Yaşar Üniversitesi'nde online eğitime geçildikten sonra öğrencilerimizle bütün çalışmaları çevrim içi ortamdan sürdürüyoruz. Dersler kesilmedi, yapabildiğimiz bütün dersleri yapıyoruz ve de iyi gidiyor. Dolayısıyla evde çok meşgul olduğum bir sürü şey var aslında. Dersleri hazırlamak, derslerle ilgili geçen zamanlar, danışma için bana başvuran kişilerle yine online görüşmeler yapıyorum. Dolu dolu geçen bir zaman ama kendi rutinim bozulduğu için biraz da sıkıntılar yaşanmıyor mu? Oluyor tabii.
Bir kez daha hoş geldiniz diyoruz hocam. Sizin gibi değerli bir hocamızın ailemizde yer alması bizler için gurur.
Teşekkür ederim.
Değerli hocam, uzun zamandır evlerdeyiz. Yaklaşık Türkiye'de 50 gün oldu. Evde kalarak sağlık çalışanlarımıza aslında en büyük yardımları yapıyoruz. Evde kalarak bu Covid-19 sürecinde yakalanmamaya çalışıyoruz ve kendimizi koruyoruz.
Kesinlikle.
Karantina, bunu karantina diye tanımlarsak eğer, karantinanın ruhsal bir etkisi var mı? Bununla nasıl baş edebiliriz?
Karantinanın ruhsal etkisi olmaz mı? <laughs> Var tabii. Ama neden böyle bir karantina uygulaması oluyor? Niçin bunlara katlanmak zorunda kalıyoruz? Bunu gerçekten iyi düşünüp üzerinde uzlaşacağımız ortak bir karar haline getirirsek o zaman başa çıkmak kolaylaşıyor herhalde. Ben bu sürecin 3-5 tane anlamı olduğunu düşünüyorum. Her şeyden önce hastalığın ortaya çıkması ve dünyada hızla yayılıyor olması hepimizde kaygı oluşturdu. Anlamaya çalıştık. Üstelik de hani elle tutulur, gözle görülür bir şey değil. Bir protein molekülünden söz ediliyor. Baktığınız zaman kendisi canlı değil ama canlı bir organizmaya yerleşiyor ve orada bir sürü tahribat ortaya çıkarıyor. Dolayısıyla ne olduğu anlaşılmaya çalışılırken hepimizin çok kaygılandığını söylemek mümkün. Üstelik de ardından gelen o olumsuz görüntüler, Sönen yaşantılar, yaşamlar, üstelik de bunların sayısının çok olması hepimizde çok ciddi kaygı oluşturdu. Sanki bizim bunun dışında kalabileceğimiz gibi bir dilek belki de diyebileceğim. Bu sürece katlanma konusunda birazcık daha sanki olan biteni inkar ediyormuşuz gibi bir durum da söz konusuydu. Ama tabii ki de bunun böyle olmayacağını da çok çabuk anladık aslında. Aldığımız önlemler işe de yarıyor gibi görünüyor. Bu çok sevindirici bir şey. Ama bu anksiyete, kaygı durumu benim gözlemlediğim kadarıyla bazı kimselerde çok şiddetli olabiliyor. Bazılarında tam tersine bu inkardan dolayı belki hani bize bir şey olmaz ya da ben sağlıklıyım, ben zaten alkol, sigara ya da madde hiçbir şey kullanmıyorum, düzenli spor yapıyorum, yaşım genç. Dolayısıyla da bu hastalıktan muafım gibi algılanan bir safha vardı, bir grup vardı. Diğer taraftan da bu hastalığın belli gruplarda daha fazla olacağıyla ilgili bir görüş. Bütün bu bilimsel şeyler yavaş yavaş ortaya çıkıp konuşulmaya başlandıkça daha fazla tanımaya başladık aslında neyin karşısında olduğumuzu. Ben kaygının orta derecede olduğu durumların bu problemle başa çıkma konusunda çok işlevsel olduğunu düşünüyorum. Çünkü kaygı dediğimiz şey aslında savaş ya da kaç duygularının ortaya çıktığı çok önemli bir korunma mekanizmasıdır. Eğer bu kaygı düzeyi çok düşük olursa yeterince önlemler alınmayabilirdi ki öyle bir grup çok sıkıntı yaşattı bize. Bir diğer taraftan çok fazla kaygının da bir hastalık haline dönüşme ihtimali var. Dolayısıyla bu karantina süreci, pandemi süreci bir kaygıyla ilgili bir sürü şeyi tetikledi. Ben ama çok üzerinde durulmayan başka bir şeyden söz etmek istiyorum. Aslında hepimiz için travmatik bir yaşantı oldu bu ve ardından da ciddi kayıpların ortaya çıktığı bir yas reaksiyonu yaşadık. Yas dediğimiz zaman genellikle bir yakınımızın kaybını anlarız. Ama yas aslında bir sürü şeyle ortaya çıkan bir şey. Düşünsenize her gün arkadaşlarınızı görüp belki beraber kahve içiyordunuz. Çok sevdiğiniz bir konsere gidiyordunuz, artık ona gidemiyorsunuz. Film festivalleri vardı, hiçbirini takip edemiyorsunuz. Hatta belki de bir parkta yürüyüş yapmak gibi çok sıradan, çok gündelik yaşantımızın içinde olan şeylerden bile vazgeçmek zorunda kaldık. Bütün bu kayıplar aslında birer yas reaksiyonunun ortaya çıkması için nedendir. Şu anda çok fazla kaybımız var. Dolayısıyla da bu yas reaksiyonunun ileriki safhalarda iyiye dönüştürülebilmesi için bu süreçle ilgili çok iyi önlemler almış olmamız gerekiyor. Belki bunları konuşuruz biraz.
Değerli hocam, şimdi hepimizin psikolojik sağlığının biraz bozulduğunu düşünebiliriz. Yani şöyle örnek veriyorum. Dün patates doğrarken ne kadar güzel doğradığımla sürekli kendimi övmem bile aslında birazcık böyle psikolojik anlamda yıprandığımın göstergesi mi? Bu sağlığımı korumak için bize önerebileceğiniz kurallar var mı? Karantinadaki yalnızlık konusunda neler söyleyebiliriz? Bizi izleyen birçok seyircimiz de yalnız yaşıyor ya da yalnız yaşamak zorunda kalan sağlık çalışanlarımız var.
Evet.
Bu da çok kötü bir durum.
Evet.
Ailelerine gidemiyorlar, ailelerini göremiyorlar çok uzunca bir süredir. Biraz da bu konulara değinebilir misiniz bizim için?
Aslında tabii hani izolasyon dedik, sosyal izolasyon dedik. Aslında oradaki kelime birazcık tehlikeli mi acaba sosyal dediğimiz zaman? Fiziksel olarak izole olmamız aslında istendi ya da o öngörülüyor. Ama sosyal anlamda izole olmamız bize ne kadar faydalı? Ben öyle olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla kastedilen şey o değil tabii ki de. Problemle başa çıkabilmek için her şeyden önce görüşebildiğimiz insan sayısını arttırmamız gerekiyor. Tabii ki fiziksel anlamda bu beraberliği kastetmiyorum. Ama belki de günde bir kez aile bireylerimizden biriyle en az bir kez görüşüyor olabilmek, arkadaşlarımızla görüşüyor olabilmek, iş arkadaşlarımızla bir görüşme yapabiliyor olmak aslında kendimizi güncellememizle ilgili çok önemli olanaklar sağlıyor. Diğer taraftan yalnızlıkla başa çıkmak için belki de yapabileceğimiz en güzel şey, şimdiye kadar ertelediğimiz, kendimize iyi geleceğini düşündüğümüz, kendimizi geliştireceğine inandığımız şeylerle ilgimizi arttırmak. Çok da fazla olanak ortaya çıktı aslına bakarsanız. Belki öncesinden bu kadar haberdar değildik bu olanakların. Bir sürü kitaba ulaşım çok kolaylaştı. Bir sürü film festivaliyle ilgili çevrim içi olanak.
Müzeler hocam. Dünyanın birçok müzesini şu an ücretsiz gezebiliyoruz.
Evet. Ne kadar da güzel bir şey aslına bakarsanız. Yani belki de o kadar uzun seyahatler yapıp o kadar yorgunluğa katlanmadan bu olanağın hepsi ayağımıza kadar geldi. Dolayısıyla da eğer bu bize sunulan olanakları iyi kullanıyor olabilirsek bu yalnızlık sanki birazcık daha katlanılabilir hale gelecek diye düşünüyorum.
Hocam özellikle bizim öğrencilerimizde şimdi biz film kültürüyle büyüyen bir nesiliz. Ve bu dünyanın sonu filmlerini, oyunlarını çokça oynadık. Şimdi sanki onun içindeymişiz gibi hissediyoruz.
Hı hı.
Buradan öğrencilerimize tavsiyeleriniz nelerdir? Çünkü onlar bir anda böyle sizin dediğiniz gibi sosyalleşmelerinden uzak kaldılar, okullarından uzak kaldılar, o hareketli hayatlarından bir anda uzak kalıp sanki bir oyunun içinde buldular kendilerini. Bu durumda neler, nasıl yapabilirler, nasıl baş edebilirler bu durumla?
Evet.
Hepimiz aynı duyguyu yaşamadık mı aslında? Ben Efsaneyim'di galiba, değil mi? Filmin adı, isim oynadı.
Evet hocam.
Yani neredeyse <chuckles> mimik eden, bugünkü durumu çok ifade eden bir film. Ben seyretmemiştim, bu vesileyle onu da seyrettim. Korkutucu tabii yani seyredince. Ama aslında o belirsizlik galiba bizi asıl kaygılandıran şey. Umarım ki hani bu süreç geçtiği zaman geriye dönüp kendimizle ilgili bununla nasıl iyi baş edebildiğimizi konuşur durumda oluruz. Ben öğrencilerimle ilgili şunu söyleyebilirim. Aslında çok iyi baş ettiler bence Seçkin Bey. Biz online eğitimlere geçtiğimiz zaman onlar kadar teknolojiyle çok alakalı değiliz. Bizim yaş grubumuz onlar kadar bu işlerin içinde yetişmedik. Bana çok yardım etti öğrencilerim. Derslerle ilgili hem katkıları hem karşılaştığım sorunları nasıl çözeceğim konusunda geri bildirimleri. Dolayısıyla da ben onların bu süreci daha sağlıklı ve daha kolay geçireceklerine inanıyorum. Ama şunu söylemek istiyorum şimdi, genel olarak hani internet ortamında ya da haberlerde bir şeyin haber olabilmesi için, bunları siz daha iyi söylersiniz, daha iyi ifade edersiniz. Olağanüstü bir özellik taşıması lazım. Yoksa sıradan bir şey haber olmaz. Doğru mudur?
Hocam bazı haberlerde de bilerek sanki okunması için bir daha fazla abartma durumu da söz konusu olabiliyor.
Evet. Egzajere ediliyor, değil mi?
Evet.
Egzajere ediliyor, büyütülüyor. Dolayısıyla da bu kadar kaygı oluşturacak şeyi sürekli izliyor olmak insana ne kadar iyi gelebilir bir düşünsenize. Dolayısıyla da bunları kısıtlamanın, belki de günde bir kere haberleri izlemenin, tabii ki hiç haber izlememenin durumu takip etme açısından bir zorluğu olacaktır. Ama çok aşırı ve olumsuz haberlere takılıp kalmanın bize iyi gelmeyeceğini bilmiş olmamız gerekiyor. Bu haberlerden uzak durmakta, bütün gün internette bu olumsuz haberleri takip etmek ya da bunlarla zaman geçirmek yerine bize iyi gelecek şeylerle uğraşmak sanki daha iyi gibi.
Biraz da aile içinde daha çok vakit geçirmek, aile büyükleriyle veya aile fertleriyle daha çok vakit geçirmek belki bu süreçte bizlere çok daha iyi gelecek. Hocam bu yayını duyurduğumuzda birçok soru geldi bizlere. Bunlardan birini sizlere yöneltmek isterim. 4 kişilik bir aileyi düşünelim. Anne baba çalışıyor, kardeşler de okullara gidiyor.
Hı.
Normal hayatta, normal tempoda maalesef çok görüşemiyorduk. Günlük tempolarımıza adapte oluyorduk, başka şeylerle uğraşıyorduk. Dersler, sınavlar, işler, toplantılarla birlikte bu kadar çok vakit geçiremiyorduk. Şimdi çok başka bir dünyadayız ve birbirimize daha çok vakit ayırabiliyoruz.
Evet.
Aslında ailemizin ne kadar iyi bir insan olduklarını da bu vesileyle öğrenmiş olduk. Karşılıklı sohbet etmeye başlıyoruz. Fakat maalesef bazen istemediğimiz ufak tartışmalar, ufak gerginlikler olabiliyor. Yeni yaşantımıza ya da bu sürece ailecek uymak için neleri önerebilirsiniz?
Aslında dediğiniz doğru yani. Üstelik de çok küçük alanlara çok fazla insan sığmak zorunda kalınca çatışmanın ortaya çıkmaması çok zor. Ama tüm bunlara rağmen belki bunları azaltmak için bir takım şeyler yapabiliriz. Gerginliğin arttığı zaman ya da herhangi bir uyumsuzluk ortaya çıktığı zaman belki bulunduğumuz odayı değiştirmek, mekanı değiştirmek, çatışma yaşadığımız kişiden mümkün olabildiğince birazcık ayrı, yarım saat ayrı kalmayı denemeyi çok öneririz biz aslına bakarsanız. O süreç içerisinde ortaya çıkan problemi daha soğukkanlı düşünebilme imkanımız olabiliyor. Kullandığımız dili değiştirmeyle ilgili bir şansımız, değişiklik yapabilme imkanımız olabiliyor. Gerginliğin çok arttığı zamanlarda bir takım gevşeme teknikleri önerilir aslında. Biz anksiyete bozukluğu, yani kaygı bozukluğu yüksek olan kişilere öneririz bunları. Mesela nefes teknikleri çok işe yarar. Söylenen şey içinizden 4'e 5'e kadar sayarak yavaş yavaş nefes almanız ve bunu iki katı sayıda, yani işte 8 saniye ya da 10 saniye süreyle yavaş yavaş dışarıya vermeniz ve bu yavaş nefes alıp vermeyi ardı ardına 10 kez sürdürmeniz gibi bir takım önlemler ya da ayaktan başlayarak kaslarınızı kasıp sonra gevşeterek bütün kas gruplarınızı çalıştırmak gibi öneriler. Ya da beş duyumuzla ilgili algılarımızı test edebileceğimiz bir takım egzersizler. Aslında hepsinin amacı kişinin dış uyaranlardan biraz olsun kendisini kendi iç uyaranlarına çevirmek ve sakinleşmeye olanak sağlamak. Bunlar belki denenebilir. Ortak iş yapıyor olmak evin içerisinde, insanların ortak amaca yönelik bir şeyler yapıyor olması da ilişkileri çok güçlendiren şeyler. Geçen gün yakınlarımdan bir tanesi söyledi, sizin biraz önce söylediğiniz şey onu getirdi aklıma. Annesiyle babasıyla ilgili aslında siz çok da iyi insanlarmışsınız diyenler varmış. Ya da annesinin gözüne bakıp anne ya senin gözlerinin rengi yeşilmiş diyenler varmış. Doğrudur hakikaten, o kadar koşuşturma içerisinde sanki çok yakınımızda olan insanları çok ihmal ediyoruz. Biraz onlardan uzak kalıyoruz. Eğer bu kriz ortamını kendimiz için bir fırsat ortamı haline dönüştürecek olursak ilişkileri onarmak için bir fırsatımız olabilir. Birbirimizi yeniden keşfetmek için bir olanak olabilir. Beraber yeni hedefler geliştirmek için bir olanak olabilir. Belki bunlara da bir fırsat sağlayacak bu durum.
Bu süreci de pozitife çevirebiliriz böylelikle. Hocam bir kullanıcımızın bir sorusu var YouTube sayfamızda.
Hı.
Evde kaldığımız bu dönemlerde bağımlılıklar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı.
Özellikle uzun süre oyun oynama, maalesef sigara, alkol ve benzeri kötü alışkanlıklarının da arttığı bir dönem olabilir.
Hı hı.
Kaygıyla birlikte bunların artma riski var mı? Bunların önüne nasıl geçebiliriz? Siz bahsettiniz ama bir kez daha değinebilirsek çok sevinirim.
Hı. Evet, bir ara sesiniz kesildi ama anladığım kadarıyla cevap vereyim. Aslında iyi oldu bu sorunun geldiği. Şimdi Seçkin Bey, özellikle ruhsal hastalıklar alanında tedavi görmekte olan kişilerin tedavilerini düzenli sürdürmeleri çok önemli. Bağımlılıklarla ilgili sorunlar çok ciddiye alınması gereken sorunlar. Bazı bağımlılık maddeleri, bağımlılık düzeyinde kullanılan maddeler, eğer bir hastalık hali ortaya çıktıysa ki bağımlılıkların artık bir hastalık olduğunu kabul ediyoruz. Bilimsel bir sürü dayanağı bunu bize çok gösterdi ve tedavi olanaklarının da kullanılması gereken özel zamanları da oluyor. Söyleyeceğim şeyi şöyle kısaca belki söylemem gerekirse, bağımlılık sorunu yaşayan kişilerin madde etkisindeyken ortaya çıkan bir takım sıkıntıları, bir takım ruhsal ve bedensel bulguları olduğu gibi maddeden yoksun kaldığı zaman da ortaya çıkan ve hayatını tehdit edebilecek, risk altına sokabilecek bir takım bulgular da ortaya çıkabilir. Özellikle yoğun alkol kullanan kişilerde alkolün birden kesilmesi ya da kullandığı miktarın birden çok az düzeyde kullanılıyor olması çok ciddi yoksunluk bulgularına neden olur. Ben alkol kullanmaya devam edin, madde kullanmaya devam edin demiyorum. Ama bununla ilgili belki bu süreç tedavi olanaklarını araştırmak, tedaviye başlamak için çok uygun olabilir. Çünkü genellikle bu alanda destek için gelen kişiler söz ettiğiniz ilaçları kullanıyorken işe gitmeyle ilgili sıkıntım olacak, ne yapabilirim diye sorarlardı. Şu anda zaten evde kalma durumundayken tedavi için kullanacak oldukları ilaçların ortaya çıkarabileceği olumsuz etkiler, araç kullanmayla ilgili, işe konsantre olmayla ilgili etkiler en aza ineceği için belki de şu anda tedaviye başlamak çok çok uygun olabilir diye düşünüyorum. Bir diğer yandan bazı ruhsal hastalıklarda Kullanılan ilaçların belli kan seviyesinde olması gerekmekte. Dolayısıyla da düzenli kan kontrollerinin yapılması gerekiyor. Böyle ilaçlar kullanan kişilerin mutlaka kontrollerini aksatmadan yaptırmalarının önemine de dikkat çekmek istiyorum. Diğer yandan sorunun bir parçası, o arada ses kesilmişti ama.
Değerli hocam, onu tekrarlayabilirim isterseniz. Oyun bağımlılığıyla ilgili çok soru geldi bizlere. Lise öğrencilerinde olsun, üniversite öğrencilerimiz arasında olsun bir oyun bağımlılığı maalesef mevcut.
Evet.
Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Böyle dönem evde kaldığımız bu süreçte de bir nevi bahanemiz de oluyor sanki oyun oynamak için. Bunun önüne ailelerimiz nasıl geçebilir?
İnternet bağımlılığı ortaya çıktığı zaman ya da oyun bağımlılığı ortaya çıktığı zaman hakikaten aileler ve bununla ilgili problemi olan kişiler kontrol altına almakta çok zorluk çekiyorlar. Genel olarak önerilen şey, internet bağlantısı yaptığınız, bu laptop mıdır, bilgisayar mıdır, herkesin erişebileceği görünür bir yerde tutulması. Bunun önemi var çünkü yatak odasında çok kolay kullanılabilen bir cihazın bulunuyor olması, kullanılma süresini kontrol etmeyi ortadan kaldıran bir şey. Evet, zor zamanlardan geçiyoruz. Eskiye göre biraz daha fazla çevrim içi oluyoruz, tamam. Ama bunun bir zaman limitinin olması gerekiyor. Zaman limitinin aşılması durumunda belki ertesi gün kullanımla ilgili bir takım kısıtlamalar getirilebilir. Dolayısıyla bütün zamanını internet ortamında geçiren bir bireyin fiziksel olarak ve ruhsal olarak sağlıklılığını sürdürebilmesi çok zor. O yüzden kısıtlamanın getirilmesi kötü bir şey değil. Belki de bu sürenin ne kadar olması gerektiği konusunda internet ortamında çok zaman geçiren gençle ailelerin bir uzlaşma içerisinde beraber karar vermesi gerekiyor.
Değerli hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Evde Kal Söyleşilerinde bugün sizlerle birlikte karantinanın ruhsal etkilerini konuştuk. Hem ailemize hoş geldiniz demek istiyorum bir kez daha. Hem de bu süreçte vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Dünyada ve Türkiye'de internet kullanımının yoğun olması nedeniyle yayını sizlere ulaşırken bazı teknik aksaklıklar, ses kısıntıları olmuş olabilir. İzleyicilerimizden de anlayışları için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla kalın hocam. Çok teşekkür ederiz.
Hepimiz sağlıkla kalın, evde kalalım. Hoşça kalın.